Selamlar herkese tekrardan. Bugün sizlerle yeni bir seriye başlıyoruz. Minecraft Survival çekeceğiz. 1.20 sürümünde. Ben en son şöyle söyleyeyim. Adam akıllı hani 1.12'de oynamışımdır. O zaman da zaten çok fazla böyle değişik güncellemeler yoktu. Şu anda bayağı bir değişiklik yapılmış görünüyor oyunda. Direkt dünyamızı oluşturalım hiç vakit kaybetmeden. Survival serisi. Hardcore oynamayı düşünüyordum ama biraz fazla zorlanabileceğimi düşündüğüm için yeni, çünkü bir sürü şey eklenmiş oyuna, onları da bilmiyorum. O yüzden direkt başlayalım, dünyamızı kuralım. Bir yudum su içeyim. Evet. Doğduk. Garip bir biyomda doğduk şöyle, karakterimiz de Zoro her zamanki gibi. Neyse direkten başlayalım bir şey yapmaya. Tamam. Şimdi direkt bunları alalım. Bir tane çalışma masası. İkinci elimize koyalım bunu. Çalışma masası biraz şöyle baltamızı yapalım. Direkt şurada gerçi kısa şeyler var. Bir tane kazma yapalım. Bu kadar yeter şimdilik bize. Biraz daha keselim odun. Şimdi ilk gün için planım şu aslında. Çok bir planım yok desem daha iyi olur. <laughs> Direkt şey yapacağız. Direkt bir başlayalım oyuna. Madene inmeyi düşünüyorum. Ben genelde erken maden iniyorum. Maden inip böyle demir seti falan çektikten sonra ondan sonra şey yapanlardanım, hani ev yapanlardan falanım ama bakalım ne olacak. Bambuları da alalım, lazım olur. Şimdi şöyle bir tepeye çıkıp, ooo Jaguar. Şöyle bir tepeye bir çıkıp buradan gidebileceğimiz alanlara bakmak istiyorum. Tamam. Şimdi şurası normal şey. Burada bir şey yok. Acaba köy falan bulur muyuz ya? Burada tapınak buluruz gibi geliyor, biliyor musunuz? Burası bayağı kalabalık. Böyle zoom yaptık ama. Neyse biraz ilerleyelim bakalım. Şimdi o maden mi bulduk? Taş kazmaya da başlayalım ya. Eşyalarımızı taştan yapalım. Tamam. Bence güzel. Çok iyi. Ama burada bir şöyle bir el atacağım.
Taş kılıç yapalım. Bir tane taş kazma yapalım. Bir tane taş balta da yapalım. Aynen. Alalım. Şu çöpler. Bunları at artık, ihtiyacımız yok. Bu arada acıktık ya. Yemek de lazım. Ben biraz aç gözlülük yapıp direkt girdim şey ama bizim yemek yememiz lazım. Çok böyle değerli bir şey olduğunu görmedim. Ne yapımında kullanıyor? Bir tane boru yapımında kullanıyordu. Müzikal boru. Boru mudur? Onun yapımında kullanılıyordu. Başka böyle çok işe yarar bir özelliği yok sanırım. Aa, güzel karpuz bulduk. Bunları da alalım. Tohumlarını ekeriz. Lazım olur. Şimdi açlığımızı geçici olarak. Gördüğünüz gibi bir kare dolduruyor ya. Bayağı az. Çok yeterli bir şey değil aslında. Aa, güzel bak. Bak burası çok güzel. Şuralar çok güzel. Açıklık. Bayağı iyi. Balık da avlayalım bu arada. Yemek, besin ihtiyacımızı gidermek için. Aha. Papağan. Papağanı eğitmek istiyorum. Bunları tohum kullanarak eğitiyorduk galiba. Bakalım. Yeşil olanı almak istiyorum. Oha. Tamam. 17 tane de yeter herhalde hocam ha. Heh. Gel. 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 Gel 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 gel. Lan omzuma konmuyor musun?
Siktir. Lan şimdi küfür edeceğim.
Konmayacak mı omzuma ya? Gel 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 gel. Ana çok iyi oldu. Gördüğünüz gibi. Şimdi meşe kütüğü. En kaliteli odun budur arkadaşlar, meşe. Her zaman klasik. Hiç eskimez. Bunları da toplamaya başlarız. Biraz fazla balta kırılana kadar kesmeyi düşünüyorum. Yalnız biz bunları keserken akşam oldu ha. Onu ne yapacağız şu an? Koyun da bulamadık ki ya. Orada ne var? Gel. Gördüğünüz gibi çok tatlı. Aa, koyun bulamadık derken yani olay bu ya. Bu kadar basit yani. Hemen istediğimiz uyu oldu gördüğünüz gibi. Burada yatağımızı da yapalım. Pardon, yanlış yere koydum. Hemen uyuyalım canavarlarda olmadan. İlk günden bulaşmak istemiyorum hiç canavarlara falan filan. Hiç gerek yok.
Manasız işlere hiç gerek yok. Şimdi bu taraftan geldik zaten değil mi? Bir karşı yola geçelim ya. Sizden biraz daha alayım mı? Tamam. İnekler. İnekleri severiz. Pardon pardon lan, papağana vurduk yanlışlıkla. Tamam. Tamam. Burası böyle bir ada gibi bir şey mi ya? Aa, orada batık gemi var. O batık gemi bulduk. Bunun ismi ne olsun? Rıfkı olsun senin ismin. Papağanın ismini Rıfkı koyalım. Şöyle bir tane fırın yapalım. Yiyeceğimizi bir pişirelim. Artık açlık sıkıntısı çekmeyelim de. Şunları hatta direkt koyalım ya. Odunla pişsin. Bayağı da yavaş pişiyormuş ya. Kömürümüz olsaydı. En başta maden bulamadığımız için kömürlük bir şey de yok. Sandıklı sal yapalım. Şimdi bize ne lazım? Odun lazım. Nasıldı? Şöyle orman ağacı. Bir tane de sandık yapalım. Sonra sandıklı tekne yapalım. Şuraya da koyalım. Gördüğünüz gibi. <laughs> Çok iyi oldu ha. Bunun eskiden yoktu. Peki bir dakika, sandığı nasıl açacağız? Sandığı böyle açamıyoruz. Shift yapıp. Ha, aynen anladım. Shift yapıp direkt sağ tık yapınca açılıyor. Herhalde bu kadar yeter şimdilik ya. Çok da abartmaya gerek yok. Gel gidelim. Gel. Rıfkı'yla gidiyoruz gençler. Şöyle fotoğraf. O yüklü. Gidelim bakalım şuraya. Vay, geldik. Şimdi inelim. Böyle değerli eşyamız var. Demirleri falan bırakalım. İki tane demir bulmuşuz. Bunları bırakalım. Ne var gemide? Burada kapıda nefes alalım biraz. Tamam. Hazine haritasını bulduk. Çok iyi. Şöyle bakalım. Ne tarafta kalıyor?
Biraz doğuya doğru gitmemiz lazım. Burada başka sandıklar da oluyor diye hatırlıyorum. Aynen. Oo. Bal kaplumbağa. Bal kabağı. Kaplumbağa. <laughs> Bal kabağı. Tamam. Hop hop hop. Nefessizlikten öleceğiz. Neymiş bu? Koruma. Koruma 2 zırh. Takalım. Şöyle. Zırhımızı takalım. Şekil olduk ha. Şurada biraz hava alalım. Sonra çıkış da burada sanki başka bir yerlerde de vardı ya. Aynen, şu kaptanın güvertesine bir bakalım. Burada da değerli bir şeyler derken hop. Lan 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 öleceğiz. Hop, nefes alalım biraz. Lan Rıfkı, ne yapıyorsun sen burada? Pişt. Suyun içine girme, ölürsün vallahi, kanatların ısınır. Şimdi. Hepsi de çok iyi bu arada. Bayağı iyi şeyler bulduk gerçekten. Tamam. Bu bize yeter. Zümrüt bulduk. Bunu bir tane köy bulduğum mu da köylülerle takas falan. Herhalde başka bir şey yok. Bir şey kaçırıyor muyum diye kontrol edeyim de. Yani daha fazla bir şey olduğunu sanmıyorum ya. Şuna biraz yüklemeyi yapalım. Şu zümrüt falan filan, altın. Zehirli patates. Yüklemesini yaptık. Biraz da şimdi hazine haritasına bakarak şimdi doğuya gideceğiz. South, East. Tamam. Tamam. Şu anda doğru yoldayız. Bakalım. Aynen. Tamam. Bu kıyıya park edelim abi. Tamam. Şimdi. Tamam. Tam burası değil mi? Biraz daha geri gideyim. Biraz daha ileri. Tam burası. Şu bulunduğumuz yeri kazalım. Bir tane şey yapayım ben hemen. Kürek yapalım. Burayı kazmaya başlayalım. Lan bulamadık. Bulamadık. Nerede bu? Bir dakika, çok şey mi kazdım acaba? Bir elimizi tutalım. Bu tarafları da mı kazmak lazım?
Aha bulduk. Çok iyi. Tamam. Üstündeki kaldıralım bir şeyleri, kumları. Sandık açılmıyor. Ve oley. Demir kılıç. Demir külçesi. Bayağı demir. Prizmarin kristali. Denizin kalbi. Denizin kalbiyle şeyi buluyoruz. Yanlış hatırlamıyorsam. Bir tane şey yapmamız lazım. Sula gibi bir şey yani. Takip edebileceğimiz bir tracker yapacağız. Sürekli çekmekten elimiz kolumuz ağrıdı ya. Uyuyalım. Sürekli aynı yerde uyuyoruz. Bu muhabbette <laughs> anlamadım mı? Görüyorsunuz bak. Bütün gelişimleri tamamlamış. Bir full saf erkeğiz yani. Bütün gelişimleri tamamlamış. At bunu ya. Yeter artık yerleşik hayat. Buradan alacağımızı alalım. Karpuzu al, havucu al. Deriyi al. Bunları al. Zehirli patates, bakır. Bal kabağını, koko. Bambu. Bambuyu. Nereye koyacağız lan bambuyu? Şu çubuğun yerine şunu da at. Tamam. Şimdi yavaştan şu bak normal orman. Orası yağmur ormanı mı? Normal dedim, bir ormanın olduğu bir taraflara gidelim de. Orada çok da bir şey yokmuş. Bu arada biz demirden bir kalkanımızı yapalım. Bunu söylemeyi unuttum. Demirden kalkanı yapacağım, bir creeper'larla falan uğraşamam. Yani gördüğünüz gibi şöyle elimizde kalkan. Kalkanla bir dolaşalım yani. Bu arada burada da bayağı çeşitli şeyler var ha. Fark etmedim değil yani. Çeşitlilik bol burası. Nuh'un gemisi gibi her şeyden iki tane var yani. Dört yanımız duvarlı şey var da adaya geldik ya. Buraya yapsak mı bir tane küçük ya ev? Şimdi burası ne kadar gidiyor? Burası da yani o bayağı da gidiyor. Buraya küçük bir bina yapmayı düşünüyorum. Küçük böyle shelter gibi. Küçük bir shelter gibi hatta nereye yaparız biliyor musunuz? Böyle yüksek bir yere istiyorum. Burası yüksek ama böyle çok düzlük değil. Biraz daha düzlük dediğimiz gibi şuraya bir yere yapabiliriz. Şurası bak. Gidiyorum hemen. Şurası tam yeri gibi.
Buraya ne diyorsunuz? Ayar çekilir mi buraya? Güzel bir yerdeyiz bence. Buradan bayağı keşfe falan çıkıp eve geri dönebiliriz. Şimdi bize lazım olan şeylere bakıyorum. Bir dakika. Şimdi meşe lazım. Bir sandık lazım bir ilk önce. Sandığa yapalım da sandık. Şunu bir koyalım da şunlara. Buraya da evimizi koyarız. Buraya evimizi koyarız dedim, şu yatağımızı koyarız. Yatağı buraya koymayız gerçi. Şuraya koyarız. Buraya bir tane daha sandık gerekir. Böyle ikili sandık. Tamam. Ondan sonra evin temeline koymak için güzel dekorasyon malzemesi bakıyorum şu an. Tamam. Şimdi buraya yapacağız dedik ya. Şuraları düzleyelim ilk önce. Yapacağım alanın ben düz olmasını isterim. Düzleyeceğiz burayı. Tamam, şöyle biraz daha düzledik mi? Kırıldı, evet, çok iyi. Yap bir tane daha hemen abi. Taşımız da mı yok? Oğlum ben bayağı şeysiz kaldım ya. Taşsız, osuz busuz. Şimdi maden şuradaydı değil mi? Bir madene ineceğim ben. Buraya base'imizi yapacağımız için biraz materyal alışverişine çıkacağım daha doğrusu. Bunu alalım abi. Demirimizi alalım. Burayı da doldurayım da. Tamam. Demir kazmamızı yapalım. Tık. Başarım geldi. Demir kazma değil mi? Çok iyi. Tamam, gerekli şu hop. Şunları koyacağım yerine. Şuraya bir checkpoint atayalım. Zümrüttür, altındır, bunlara ihtiyacımız yok. Sadece yanımıza yiyecek alalım. Pişirmek için şöyle buğday alabiliriz. Buğday alalım hatta hepsini. Zaten tohumumuz var. Yemek pişirmek için ondan sonra şu varilleri, cartı curtu bırakalım. Allah Allah, neresiydi ya? Aha, burası. Tamam. Burada da girişi var yani. Burada bayağı şelale var bu arada. Şuraya bir evimizin yeri belli olsun diye biraz şeyde kule de yapayım.
Çok canım gitti lan. Bu kadar <laughs> yüksekten düşeceğimi hiç yapmadım. Tamam. İnelim aşağı yavaştan. Hop. Yemeği de yedik. Madene inelim yavaştan. İnşallah aşağıya düşmem lan bu tarafta. Şimdi madene indik. Şuradan direkt atlasam ne olur? Ölmem herhalde. Bakayım. Yok, bir şey olmaz. Tamam. Kömürleri ben bir alacağım ilk önce. Demir de var. Çok iyi. Kömürler lazım. Şurada su sızıntısını engelleyeyim bir. Yatsak mı gidip? Hemen gidip yatacağım kısa bir süre. Zaten su olduğu için yukarı çıkmamız daha da basit. Bir dakika. Çıkabilirsek tabii. Hı. Hop. Çok iyi ya. Kısa bir merdiven gibi de oldu bu. Vay, işimize geldi yani. Suyun olması. Tamam. Çabuk çabuk çabuk, canavarlar doğmadan çabuk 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 çabuk. Derken örümceğimiz doğmuş. İlk fight'ımıza girelim. İlk fight başarılı. Hemen uyuyalım. Uyu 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 serisinden uyu. Tamam. Kalktık hocam. Yıkılmadık, ayaktayık. Hemen madenimize atlayalım. Direkt atla abi. Hiç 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 hiç. Direkt madene. Hop lan, taş koymuşum şuralara. Yanlışlıkla taşların üstüne atladım, ölüyordum valla. Görür. Şu tarafa da gidelim. Burada daha varmış ya demir. Çok iyi. Bakalım burası daha gidiyor mu? Biraz daha ben fener yapmak istiyorum canavarlara karşı. Çok fazla spawn olmasınlar. Bak buralardan ses geliyor. Yan taraftan ses geliyor, aynen şuradan.
Spawner mı bulduk acaba? Aynen şurası. Oo, işte gerginliğin olduğu yerler buralar arkadaşlar. Tamam. Hop. Gelin abi sırayla sırayla. Sırayla. Herkese yetecek kadar silahımız var. Tamam, bulmuşuz aynen. Şöyle bir tane daha ışık ekleyeyim de. Bakır var yine. Ben biraz daha demir arıyorum. Ben biraz daha demir insanıyım. Wow, ametist mi burası? Ne deniyor buraya? Vay, çok iyi. Bu kadar erken bulacağımı hiç düşünmüyordum. Şey yer. Neydi? Mor yer. Hiç düşünmüyordum bu kadar erken bulacağımı. Çok iyi oldu. Hepsiyle yap ben şöyle 63 tane olsun. Hop iskelet. Engelle. Aha birbirlerini vurdular. Aha birbirlerini sıkıyorlar. <laughs> Birbirlerine ateşi. Ananı satayım, bir tane daha geldi. Ne kadar kalabalıksınız. Siz birbirinizi vurun abi. Sen de vur onları. Tamam. Acayip şu an birbirleriyle. Tamam, o da ona sıksın. Çok iyi lan. Ben de seni öldüreceğim işte. Creeper da hepimizi öldürmesin ama sonra. Patla sen. Tamam. Bayağı aksiyonlu başladı ya burası. Oha, şurayı çok merak ettim ya. Bir dakika, bunlar kırılıyor muydu? Bunları galiba toplayamıyoruz. İpeksi dokunuş olunca alabiliyor muyuz hiç bilmiyorum. Wow. Bunları almak istiyorum. Ne bu? Düz bazalt. Bunlar bence dekorasyon için lazım olabilir. O yüzden alayım. Bunlar. Aa, bunlar da alınıyor. Ametist blue. Bunlar. Vay, çok güzel ses çıkartıyor. Kırmayı deneyeyim mi bir tanesini? Bu ne? Ha, kırıldı. Şunların kırık olma sebebi acaba şey mi? Bu ne? Kırık olma sebebi şey, kireç taşıymış. Şey yapılıyor bunlardan. İsmi nedir? Kazı, arkeoloji yapılıyor. Arkeoloji için mi acaba? Şunlardan bir tanesini kırmayı deneyeceğim. Gelecek mi? Yok. Bunlar gelmiyor öyle. Neyse burası dursun. Ben biraz araştırdıktan sonra buraya gireyim. Şuraları dağıttım biraz ama. Belki şuradakiler tüy falan yapınca arkeoloji için lazım olacak. O yüzden oralara çok şey yapmıyorum. Yine gördüğünüz gibi canavar eksik olmuyor.
Çok çok büyük olduğu için burada canavarlar her yere girebilir ya. Her yerden çıkabilirler. Topladık mı bunları? Çakıl da bulduk, çok iyi. Çakıl çakıl al bunları. Bunlardan da işte çakmak taşı yapacağız. Direkt çakmak, bir şeyleri yakmak için falan. Vay ya, madene girmemiz gerekiyormuş açıkçası, öyle söyleyeyim. Bunları da alalım, biraz daha çıkar belki. Kazmam da kırılıyor yavaş yavaş. Bir tanesi, yenisini yapmam lazım. Kırılana kadar kazalım bari. Bakayım nelerimiz oldu. Demir. Baya farklı bloklar falan oldu. Amatist bloğu çok çok şık ya. Bu nedir böyle? Baya şıkmış. Baya baya güzel. Ne var? Karşıda demir var. Oo, burası var ya. Gidiyor da gidiyor. Çok aşağılara inmesem mi şu an, onu düşünüyorum. Hop hop hop. Ölmek istemiyorum çünkü. Siz yine birbirinizi vuramıyor musunuz ya? Önünüze geçsem. Şuna bak, ok olmuş her yeriniz. Bende yemek mi bitti? Evet, az kalmış yemek. Hatta bitmiş. Tamam. Hemen bir tane çalışma masası. Hemen fırın. Buraya yerleşeyim biraz. Fırından pişirelim. Şurada kömürümüz de var artık. Etleri pişirelim. İnek eti. Oo, burada da şey var. O yüzden buradan ses geliyor. Her yere giriş var ya. Burası bayağı bir kapsamlı bir mağaraymış. Işıklarımızı koyalım da. Buralarda spawn olmasınlar. Yemeği de alalım. Şimdi başka neler yapabiliriz? Bu bölümlük bence bu kadarlık yeter. Bu mağarada ben bırakayım. Diğer iki bölümde de bu mağaradan devam ederiz işte. Aşağıda bu arada altın falan var ama şu anda inmek istemiyorum. Lav da var aşağıda. Diğer iki bölüm ne olup biteceğine şunu da aldıktan sonra şunları <laughs> dayanamadım. Şunları da alayım.
Bayağı da varmış. Çok iyi. Öyle kumla kapat işte. Diğerki bölüm ne olup biteceğine karar veririz. Yine bu madenden devam ederiz. Diğerki videoda görüşürüz gençler. Videoyu beğenmeyi, kanala abone olmayı, videoyu beğendiyseniz yorum yapın. Beğenmediyseniz kötü yorum yapın. Dislike atın. Yani bu kadar. Kazmamız da kırıldı. Ben burada videoyu bitiriyorum.